Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bugün Bandita Shelly ile beraber yargı dağıtmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yanımda da kardeşim de var. Sonraki videomuzu da size hatırlatayım. Sonraki videomuz kardeşime bin yapmayı.
Videosu.
Evet,
Benim videom. İçine bana hiç break çıkmadı. Abim yardım edecek.
Evet, kardeşim Frank'i çok seviyor. Ona da hesap açtı.
Kuruyor kurucu. Ama abim çıktı diye seviniyorum birazcık.
Evet.
Oynamıştım geç.
Evet. Kardeşime de hesabında da büyük şeyler olacak yani karakter çıkma durumu olacak. Ben de 27.
Beğenmeyi de unutmayın diyeceğim.
Evet, beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.
Abi sen iyi gidiyorsun ne oluyor?
Evet.
Ben kulübe girip ben şu içime koy.
Ben bu oyunun prosuyum ya.
Evet abimi hadi onu evet abim ben görüyorum. Abim bir şey çıkıyor oradan.
Gördün mü aşkım?
Ben görüyorum bir şeyler çıkarsa. Abime birisi öl.
Bye bye.
Abi Koko.
Evet, ilk
Gösterdim.
maçımız 10 kupa geçti.
3 evet. Sonra benim hesabımı giyecek abim. Çok seviyorum.
Evet, öbür bölümümüzde Beren'in hesabında oyuna da gireceğiz.
Giyeceğiz.
Bu şu anda benim Brawl Stars ilk videom, o yüzden like'ı at, abone ol ve tabii ki de yorum da yap.
Abim.
Başlayalım. Devam edelim yani.
Arkadaşlar gel.
Burada benim Ben Pro diye bir kulübüm var. Benim bu kulübü çok beğendim.
Evet.
Arkadaşlarım da içinde.
Evet tamam.
Yani gördüğünüz gibi Ben Pro şu anda Türkiye birinciliğine doğru gitmeye çalışıyoruz.
Abim. Evet.
Göstereyim hatta size. Şu anda yerelde
İşte. Abim gösteriyor.
kulüplerde tam olarak yanlış görmüyorsam 500 tam.
Evet.
Devam ediyoruz ve siz gelirseniz emin oluyorum ki biz Türkiye birinciliğine çıkacağız. Hatta dünya birinciliğine bile çıkabiliriz. Şimdi tek hesaplaşma ikinci kez gidelim.
Evet.
Bugün sanırım Shelly'yi 6020 yapmaya çalışacağız.
Evet yani abim yeniden girmeye çalışıyor.
Yani 620.
Ay bu koyu söyleyemiyorum aslında.
Evet, neyse devam edelim. Başladı.
Bak şurada kutu var.
Evet, teşekkür ederim.
Ben kutuları görüyorum. Gözüm birazcık açık. Abi görüyorum arkadaşlar.
Arkadaşım değil aslında da.
Baba herkes görününce abim öldürüyor.
Bundan sonra savaş topu yapacağız ama onda yine Bandita Shelly, yani Shelly'yi kullanmayacağız.
İki.
Orada sanırım şey kullanacağız, Mortis.
Tommy.
Benim en sevdiğim karakter.
Ay. Evet. Böyle kuruyor hale.
Ne yazık ki onu alamadım. Evet,
Ama maalesef öldü.
ne yazık ki öldük.
Kazanamadık yani.
Eğer like atıp abone olursanız belki facecam de gelir. Şuraya bir facecam de koyarım. Devam edelim.
Evet.
Burada Nilay, Azerus, Dragon, Lord, Memo.
Burada bir tane kişi var.
Evet, birkaç kişi var.
Üç tane.
Şöyle en çok kupada.
Karıştırdık abi. Abim karıştırdı.
Evet, Mortis'le, şapkalı Mortis'le girelim.
Mortis aldı abim.
Ay, tek hesaplaşma girdik yanlışlıkla. Bir şey olmaz.
Bir şey ama.
Bu elden sonra iki savaş topu oynayıp kendime 11.500 yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle zaten aşağıda öyle bir şeyler yazmışımdır şu anda. Aklıma gelmiyor yazacağım şey.
Bak kaldı.
Orada bir Uğur Böceği var. Gelsene bir.
Urbici gel. Abi orada bunlardan çıktı. Tamam.
Evet, zehirli bulutlardan da kaçınmayı unutmayın. Like atıp da abone olmayı unutmayın.
Evet. Abi. Onu öldür, öldür, öldür.
Aha bak. Hay, kaçamadık. Ne yazık ki kazanamadık.
Öldü.
Kaç kupa kaybetmişiz?
Gel. Oy.
3 kupa kaybettik. Şimdi savaş topu girelim. Rush topu.
Çok güzel yani. Ben bunu yapmıştım. Çok iyiydi arkadaşlarım. Sonunda başardı.
Evet. Büyük ihtimalle ikinci, üçüncü videom 11.000 ya da 12.000 olma videosudur.
Ben Boko'yu seviyorum yani. Ay öldü. Evet. Yapamayayım.
Evet, şuradan şunu kesebilir miyim?
Şunu.
Kestim mi?
Boko sana yardım et.
Evet, güzel.
Boko yardım edecek.
Vay, kardeşim de bütün karakterleri neredeyse ezberledi.
Ben biliyorum karakterleri. Bende var şeyler ama anneme yükledim. Çok öğrenemedim.
Evet, onda şey yükledi. Brawl Stars'ını yükledi.
Ama babamın oynayabilirim. Abi isim veriyor.
Evet.
Öldü.
Evet, ne yazık ki öldük çünkü konsantre olamıyorum biraz.
Evet. Bu abim siyah hasırları çıkarttı.
Evet. Vur abim.
Evet. Şöyle.
Uykum geldi. Abim öldü.
Evet, ne yazık ki öldüm. Ama çok zorlayıcı bir takımız. Çünkü ben şu anda 15 rütbeyim.
Ama Boku yardım ediyor yani. Boku arkadaşımız. Ama öbürler arkadaş.
Gördünüz mü? Çizgide tuttum arkadaşlar. Orayı izleyin bir daha.
Evet. Yorumları okumayı.
Evet, yorumda atın.
Yorumlar beğenmeyi unutmayın bir de. Ay yardım.
Evet, inşallah. İnşallah onu atarız diyecekken Poco yanlışlıkla Genie'ye verdi ve ne yazık ki kaybettik sanırım.
Baba. Evet ama yine de abim alacak o topu.
Bu arada az önceki çizgiyi ben de merak ettim.
Abim basamadı.
Editlerken büyük ihtimalle
Öldü. Öldü. Öldü ama kullanamadı şeyi. Vurmuş şeyin yasaları. <laughs> Ama başka Boku'yu öldüremiyor abi şu an.
Crow da kal diyeceğim de yok.
İçin arkadaşımız.
Evet. Gel Crow buraya. Crow Crow. Şöyle şöyle. Evet, ne yazık ki yeni.
Kıramadım. Öldük, öldük, öldük.
İnşallah videonun içinde de karakter çıkar. Bu ayrı bir konu olur o da. Yani.
Abimin için kutu için ben ona 3 yap çıkarttım. Elpimi çıkarttım.
Evet. Şu anda çok sıkıntı.
Kalkavan oldu. Yani çadırlar hala kapandı.
Flash ver flash. Ve arkadaşlar ve bu maçı da kazanıyoruz.
Kazandık. Arkadaşlarımız attı sonunda yani. Ama biz yine de attık topu.
Evet, şimdi kardeşim için şey girmeyi düşünüyorum.
Abim Frek.
Evet.
İstedi Frek.
Belki bir TikTok videosu da atabilirim ikinci bölümü, hiç bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Abi sen benim için Frek oynuyor diyelim.
Evet, bu arada sesimiz kısık gelebilir. Çünkü şu anda yankılı bir yerdeyiz diyemeyeceğim.
Ben burası top karışını başladı.
Evet abi, çok kötü oynuyoruz.
Öldük Frek'e.
Şu.
Ama biri şunu öldür abi ya. Ama arkadaşımız birisi arkadaşımız diye oradakileri. Ama
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akılsızlık yapıp kendi kalesine gol attılar az önce.
burada bir abim çiş yapmıştı biliyorsunuz. Abi Frek'i öldü.
Evet.
Ama sonra öldü abim ama birisi.
Evet. Gol attık arkadaşlar.
Evet.
1-1.
Arkadaşlarımız attı yani.
Evet. Şuradan topu ben çaldım.
Çaldı. Ama arkadaşlar ay yaptı ona. Ama arkadaşımız aldı.
Arkadaşlar.
Arkadaşımız aldı. 3 saniye var.
Hadi abi ya.
Hayır, hayır. Ama çok kritikti.
Ama arkadaşımız var. Arkadaşımız yardım edebilir.
Evet arkadaş.
Bak gelmişlerimi, arkadaşlarımız gelmiş ama biz Felix, Felix. Bir saniye diyor abi.
Kimseyi donduramadık az önce ikisinde ve gol! Story Gamer.
Arkadaşlarımız atıyor.
Evet, çok iyi oyuncularla yan yanayız şu anda.
Flexor çok.
Evet, 11.463 olduk. Son bir de Jackie ile hesaplaşma girelim diyorum.
Evet abi çok iyi oldu. Canlı. Ben onu oynayamıyordum evet mi abi ya? Kıramıyordum ya. Hakisi. Yapamamıştım.
Evet, şu anda Jackie ile kutu kırıyorum.
Ben onu yapamamıştım ya. Kıramadım hakisi.
Bu arada 10 dakika 27 saniye oldu. Yani ben bunu editlerken sanırım sizde 11 falan olacak ama bilmiyorum.
İki. Şu an biz onu kırıyordum ya.
Arkadaşlar yani yanlış anlamayın ama yani biz böyle videoları para için yapmıyoruz bir kere, onu söyleyeyim.
Şurada birisi var, öldürüyorsun. Öldür onu. Şunu öldür. Bana saldırı. Oraya gitme, oraya gitme. Yanlış yere.
Evet, 1350 vurdu. Biz bu böyle şeyleri şey için yapmıyoruz, yani para için yapmıyoruz.
Öldür. Evet.
Eğlence maksatında. Koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız amacıyla. Bu arada video gelmiyordu uzun zamandır, nedeni ise telefonum ve tabletim bozuldu arkadaşlar.
Abi, ben
Normalde tabletimden ve telefonumdan ayrı bir...
çekmiştik öbür videoda.
Evet, o Minecraft videolarımız falan var, onları da izleyin. Şimdi bu videodan burada sona gelelim. Ama tabii ki yeni bölümlere karşı karşıyayız. Haberiniz olsun. Ve bay bay arkadaşlar.